Herkese merhaba değerli arkadaşlar, yoldaşlar. Yusuf abi Akşehir'de arkadaşlar. Şu an Akşehir'in pazarı arkadaşlar. Akşehir çarşıyı gezeceğiz. Nasrettin Hoca'ya gideceğiz. Bugün biraz dolaşalım arkadaşlar. Akşehir'i bir bilip tanıyalım. Konya'mızın en güzide ilçelerinden bir tanesidir Akşehir arkadaşlar. Bizim memlekete de çok yakındır. Hep beraber gidelim. Bakalım neler oluyor. Önce bir pazar videosu çekeyim size. Akşehir'de çünkü her şey natürel satılır arkadaşlar. Sonra da bir şehir çekelim. Arkasından da bir Nasrettin Hoca patlatalım baba. Şöyle biraz Akşehir'i tanıyalım. Abone olmayı unutmayın değerli yoldaşlar. Görüşmek üzere. Друзья, видите, там gözleme hoca приготовит. Где я? Akşehir pazarı. И здесь pazar 10 раз больше, чем наш Кепез. Реально говорю. Солидный гулять не хватает даже. Самое интересное, которое что все здесь можно найти. Гулять выходит 10 лира, друзья. Приготовит. Vay, vay, vay. Это фундук, друзья, зеленый фундук. Fındık kaç abi?
O 50.
50 mi? 50 lira. Зеленый фундук. Я вам приготовлю So.
Evet, o sebzeli. Şey, yağ yapaydım mı?
Abla gözlemeye kaç yapıyorsunuz?
50.
50 lira. 50 lira gözleme. Очень дешевле. Реально дешевле. Классно. Продолжаем, попробуем, посмотрим. И здесь оливик очень дешево, друзья, очень дешево. Анталия 300 лира оливик. Анталия растет.
Sen yap.
Овощами. Это мое.
Ispanaklı, yumurtalı.
Dur dur. Dur açayım da.
Ispanak yumurtalı.
Вот. Tuzu ver gelin bacı. Açık tuz atalım içine.
Bir de senin yok.
Это яйцам.
O açılmaz yumurtalı.
Açma açma açma.
Şöyle tuzu vereyim mi?
Azat azat. Benimkini attın mıydı? Açık at şuna.
Attıydım ama.
Tamam.
Buyurun buyurun.
Buyurun. Gözlemelerimiz tarihi eserdir efendim. Buyurun. Дорогие друзья, здесь Akşehir сердце, серединка Akşehir. Еще Насреттин Ходжа не ездил. Первое буду, короче, базар снимать, потом город. На следующий Насреттин Ходжа поедем, дорогие зрители. Akşehir самое классное место, самое лучшее место. Konya, город Konya, настоящее место, дорогие зрители. Merhaba enişte. <laughs> Arkadaşlar şu an neredeyiz? Akşehir'deyiz arkadaşlar. Akşehir'in tam kalbinde. Pazara giden yoldayız arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size Akşehir'i. Akşehir Çarşı merkez arkadaşlar burası. Buradan gideceğiniz yere karar verebilirsiniz. Hıdırlığa gidebilirsiniz. Ne bileyim ben tam çarşının kalbine girebilirsiniz. Nasrettin Hoca'ya gidebilirsiniz. Her yerde bir şeyler var değerli yoldaşlar. Hemen şöyle gidelim. Önce bir pazarı çekeyim ben size. Sonra efendime söyleyeyim. Nasrettin Hoca'ya gidelim, gülelim. Eğlenelim. Şimdi tam Avrupalı mevsim arkadaşlar. Abi çok gelişmiş buraya. Mercedesler, BMW'ler havada uçuşuyor be. Hani bildiğiniz gibi bir şey değil değerli arkadaşlar. Devam edelim. Avrupalı bir arkadaşın arkadan vurmuşlar. Şey yapamıyorlar. Polisi çağırıyorlar arkadaşlar. Bak. Arabaya bak. Vah vah vah. Abi Gaco sen buralı mısın be? Aha. Kokoreç. Kokoreç. Abi garibe fakire fukaraya da bedava veriyorum lan.
Zaten bedava abi.
Vah kardeşim benim. Bir aç lan şunun içini lan. O ne lan?
Şu iki yarım.
Paket mi?
İki yarım abi.
Gidelim. Bizim memleket bura be. Arkadaşlar don köynek satıyorum. <laughs> Geldim burada tanıdık arkadaşlar denk geldi. Şöyle biraz konuştuk ayaküstü. Her gelen benden fiyat soruyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Aldım biraz da kendim atlet aldım arkadaşlar. Gidelim dolaşalım pazarı. Arkadaşlar gerçek olarak söylüyorum size. İç takımlar burada bayağı bir ucuz, bayağı bir cazip fiyatlar. Tişörtler falan 200 lira arkadaşlar, 150 lira. 100 liraya tişört var anasını satayım. Hem de sportif tişörtler. Neyse. 150 lira.
Pazar toplanmaya başlamış. Niye lan? Öyle mi? <laughs> Pazar toplanıyor arkadaş. Çıtır menişte. Vay. Vay. Друзья, тапочки здесь 80 лира. Представляете? Тапочки. 100 lira, 150 lira. Plastik 100 lira. 100 lira arkadaşlar. Terlik 100 lira. Eski çerçicilerin şeyi. Oh, çekirdek. 50 lira kilogram. Emirdağ 100. 60 lira kilogram. Enis abi kilosu mu 50?
Tabii tabii.
Allah Allah. Emirdağ'da 100 lira bak kilosu bunun. 100 lira.
O değil, o değil.
Bu.
Evet o.
Bu abi. 100 lira kilosu Emirdağ'da. Şu da 120 lira.
Yarı yarıya.
Lan vicdansız he?
Yarı yarıya daha
Enişte görüyor musun lan?
Emirdağ'ın ne şey olduğunu biliyor musun kardeş?
Pahalı abi. Bulgur 30 lira mı lan kilosu? Çocukluğumuzun leblebisi arkadaşlar bunlar. Kırık leblebi derler. Çerçiciler getirirdi biz çocukken köye. Şu leblebi çok pahalıydı. Bak bu 130, bu 50. <laughs> Şundan verirlerdi. Köyde metal falan toplardık. Onlara verirdik. Onlar da bize bunları verirdi. Gerçekten de bunlar burada fiyat 10 numara 5 yıldız. Çok ucuz burası. Gerçek söylüyorum. Onca pazar gezerim. Böyle ucuz pazar görmedim. Друзья, тут нуц, короче, мое детское время продали. На это говорил, полный народ. 15 лира, что покупаешь? Всех 15 лира.
10 metre. Çerezler 250 lira. Тыквенные семечки. Обычные семечки 100 lira килограмм здесь.
Ya karıştırırsın bir kilo ya. 100 lira yap.
Bacı çekirdek almıyor mu? He? Al. Ben sevmem, ben bilmiyor mu?
Bundan, ondan, üçünden bir kilo.
Çekirdek kilo ver. Şey mi olacak çekirdek?
İyiyim abla. Семечки купил в салоне. Классно, хорошие семечки. Дальше поехали. Что есть еще? Ne oldu enişte? Pamuklu ip var mı enişte, rulo?
Var efendim.
Hani?
Buyurun efendim.
Ha. Kaç o enişte o? Hı. Ekmek tahtası. Enişte kaça veriyorsun la? Ha. Okla hasta var mı içinde?
İyi verir, sorun yok.
He?
Verir.
1200 lira просит, который. Bu enişte?
O da 1200.
1200 mü?
Bu senin. Bu da ayaklı.
Ha.
Bunun ayaklıları var. 1 liraydı sattım.
He lan enişte güzelmiş lan.
Ha, kendim yapıyorum, kendim satıyorum.
Kendin mi yapıyorsun?
Kendim yapıyorum. Attan bir de yaparım bak. Üstten çivi yapmıyorum. Attan tutuyorum.
Geliyor az son enişte. Anladık. Ablacığım geçebilir miyiz? Yolu kapatmayalım. 120 lira, 120 lira, 135 lira. Enişte gezen tavuk mu bu la?
Gezer tavuk abi.
Tavuk nerede geziyor acaba enişte?
Bak her yerde geziyor abi.
Ha?
Her yerde geziyor.
135 lira ha?
Aynen. 120'ye de var abi.
Kışın 200 liraydı lan bunlar ya.
Abi çıkacak yeri. Bir 10 güne kadar yine aynı.
Gene mi çıkacak? Bu Amerika başımıza bela oldu lan.
Aynen abi aynen.
Tavuklar öldürüyorlar, bizim yumurtaya çok pezevekler.
Aynen abi. Olan bizde oluyor.
Vallahi bak ha.
Götürdü abla. Götürdü.
Aha. Kırık leblebi.
200 lira o paket abi. Hemen. Bereket versin abi. Ne kadar olsun abi?
Çekirdek kaça paşam?
120 orası abi. Hemen geliyorum efendim.
Yerli domates, domaşni, pomidor друзья, настоящий. 100 lira.
100 lira abi.
Kaça veriyorsun işte la?
Arkadaşım bu 8 lira, bu 10 lira. Bu var 12 lira.
Tanesi mi 8 lira?
He?
Tanesi mi 8 lira?
Tane 8 liraya gelir, tane 10 liraya gelir, tane 12 liraya gelir. Beğendiğini alabilir.
Onu 12,5 yani 18 tanesi 100 lira öyle mi?
Boy boy.
O.
Bunun 8'i 100, bunun 10 tanesi 100, bunun 12 tanesi 100.
Vay enişte pazar, sen gerçek pazarcısın enişte.
Bunun 13'ü 100 sana. Bunun 13'ü 100 sana.
Senin gerçek pazarcısın enişte de burada yiyecek bir şey yok enişte lan.
Ya al o zaman, al şuradan vereyim bak. Kaç tane kalmış? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane kalmış sana 100 lira.
Koy.
Şey olmaz. Bu yanlış söyledim. 8, 13, 150, 150.
Ağzından çıkan lafın arkasında duracaksın.
Olmaz.
Erkeklik bunu gösterir.
Bu 150 olur sana.
Sen olsun.
Oradan 15 tane al.
Patatesin fiyatı düşmüş 10 lira. İyi.
Kilo dayı.
Vay vay vay. Vay.
50 50 50. Nektar, şeftali 50. Armut 50. Biber 10 lira beyler buyurun.
Abi buyurun.
Abi 10 lira emekliler için.
Emekliler için mi?
He, bunlar 10 lira, emekliler için 10 lira abi.
Yapma ya.
E ne olacak abi?
Şimdi sen ben emekli mi gördün enişte lan?
Ya emekli olmadı da.
Ee?
Eyvah 10 lira. Emekliler için 10 lira. Şeftali 60 lira bak çalışanlar için.
Çok kırıcısın enişte.
Öyle değil de adam çalışıyor ya. Kendine iyi bak.
Sağ olun eniştem. En ucuz pazar, en uygun pazar. Vallahi 10 lira.
Osman, şunun içinde su var mı?
Sami Döşova pazar.
20. Vallahi şimdi cebinde para da yok. Ne zaman gideceksin?
Vay, vay.
Vallahi doldur doldur bitmiyor.
Baba ocağı markası ne lan? 2 metre var.
2001 uzun. Anca kamyoncu ya. Anca kesiyor. Kısası kesmiyor bu iş yokluğunda.
Yarım metre cağ almışsın ağzına lan.
Ya var.
Kolay gelsin enişte. Kilosu mu 15 lira bunun? Çumra yerli. 15 lira dın kilogram. 15 lira arkadaşlar. Kilosu kavunun. Aha balık. Paluk, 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 paluk. Vay anasını. Bu neymiş? Здесь что продают?
Aha. Second hand. İkinci el eşyalar.
O 1100 lira olur sana.
<laughs>
Onun daha büyüğü, daha büyüğü var. Şimdi bak, bu yeni gelen fiyat. Şu var geçen seneki fiyat, o da 1300 lira olur. Belki onun yerine koyamam. Bu da bunun mikrofonu falan var. Ben sana söyleyeyim de.
Yo var aldım ben bir ara senden.
Şimdi bunun bir sene kullandık.
7,5 yaptı bak, 7,5. 7,5, 7,5 buyur abi.
Verin işten be.
Alın işte bu. İyi çek kamerayı. Sağdan çek, soldan çekti.
Hmm.
Kaç lira?
Buyurun abi, buyurun abi, buyurun, buyurun.
60 lira. 7,5, 7,5, akşam pazar 7,5, 7,5.
Buyur abi. Biz de akşam pazarı diyelim. Başka ne diyelim?
La ya hani
Arkadaşlar adam Ege'ye ya ne yapmış ya? <laughs> Ne yapmış adam Ege'ye ya? Şuna bak. Süper. Kit yapmış adam Ege'ye. Allah Allah. Vallahi süper yapmış. Nasıl becerdin bunu be? Kimdir Ege'ye diye? Vallahi enteresan ha. Ne paket bu? Boş paket. Easy Plus'tur, easy'dir. Çelik jant takmış, orijinal. Vallahi çok güzel araba yapmış adam ya, 48 plaka. <laughs> Süper vallahi. Arkadaşlar çağın aracı tak tak. Bunun ismi tak tak arkadaşlar. Şu motorun 13'lüğü var, 17'liği var arkadaşlar şu üstündeki motorun. 13'lüğü 5 litre mazotla arkadaşlar yaklaşık olarak diyorum size 100 kilometre yol yaparsınız bununla 5 litre mazotla. 100 kilometre az oldu ya. Bir 150 falan yaparsınız. Ben gençliğimde 17-18 yaşında şeker pancarı da çalışırdım tarlalarda. Bununla şeker pancarı çekerdik arkadaşlar. 5 ileri bir geridir bunlar. Canavar gibidir. Yani dinamosu bile var. Aküsü var mı acaba? Şurada da aküsü olması lazım.
Var mı? Yok. Aksiyon. Aa, iple çalıştırıyor. <laughs> İpten baba. İpi dolarsın şuraya güzel kardeşim. Şuraya dolarsın ipi. Şöyle bir iki asılırsın. Şurada ciklesi vardır. Çekersin şu cikleyi şöyle. Gördün mü? Şu an çalışmaya hazır. Cikleyi şöyle çekersin. Tık diye gelir bak. Cikle çekildi. Çalışmaya hazır yani. Mazot akışını gerçekleştirirsin. Kazı şöyle. Canavar gibidir. Çeker abi. 17'li daha iyidir arkadaşlar. 17'liyi yaklaşık olarak diyorum 2 ton pancarı, şeker pancarını taşırsınız fabrikaya. 13'lüğü biraz zorlar ama bu da şey değildir. Çeker abiler. Arka süspansiyonu hani <laughs> bağımsız değildir kardeşim. Hepsi birbirine eşittir ama çok güzeldir. Gerçekten çok güzel. Hani alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyorum. Devam ediyorum abiler. Bu Akşehir gerçekten mükemmel ya. Akşehir. Aa bak adam modifiye yapmış bak. Gördüm taktağı. Modifiyeli tak tak. Bir de şeyleri de koymuş. Kasasına. Kapakları da koymuş. Daha fazla yük çekmek için. Tam pazarcı arabası. Şöyle bir köylü pazarına girelim artık. Ne satıyorlar? İçi çekirdek doludur bunların lan. Vallahi çekirdek doludur bunların içi. Ama çok lezzetlidir usta. He? Hepsi 20 mi? Ne yapayım enişte bunu ya? Ne yapayım onu, ne yapayım? Koca koca şey. Öyle mi diyorsun? Dur enişte uğraşma, uğraşma. Lan. Burası Akşehir'in köylü pazarı arkadaşlar. Базар из деревни, друзья, здесь. Видите, все настоящее. 10 лира, 20 лира. Другой суммы я не видел. Анталия меньше 50 лира ничего нету, представляете? Кукуруза здесь вообще бесплатно, реально говорю. Базара второй части туда, который этим совсем другой, и здесь только деревни. Яйца перевезет еще народ. Посмотрю, может, куплю яйца. Яйца дешевле здесь. Анталия из деревни яйца 7 lira, здесь 5 lira.
Allah hayırlı müşteriler versin. Hadi Allah uzun ömür versin.
Aha. Almayı çıkartmışsın ama.
Alma 2 haftadır çıktı.
Deme ya.
Abi.
Güzel alma vallahi güzel alma ya. Ekşidir şimdi bu bir de.
Yalova ekşisi.
He?
Yalova ekşisi.
Öyle mi?
İyi iyi.
Vay.
Almasan da bir iyi bir tane.
Allah sana ağzımda diş mi var be?
Senin de takma.
Bir daha akma çıkardayım mı?
Aman çıkarma.
Benim dişler implant arkadaşlar. Ana dişlerim tüm çektirdim ben. Женщина спрашивает, говорят там ешь, я говорю, зубов нету. Она говорит, что твой во рту? Я говорю, свой имплант. Друзья, и здесь, короче, можете даже бесплатно получить. Реально говорю, бесплатно получить можете еще. Вот семечки, семечки, семечки. Женщина как покушает. Allah çekirdik. Afiyet olsun aba. Домашний помидор.
Kime gönderiyorsun?
Ha?
Cemara mı?
Cemara.
Gönder.
<laughs> Cemar ne lan?
Belki görürse bir acır falan. Bilmem vallahi.
Hem de zengin meyvesi var. Gel bir kutu al da bitsin.
O ne abağı?
Gel.
Zengin meyvesi ne?
Bak bakalım neymiş. Böğürtlen. Çileğim vardı bitti.
Böğürtlen mi?
He.
Abla kim yiyecek bunu yazın gününde? Bu kış meyvesi.
Aman be abi ne kış günüsü. Baksana bir yeri.
He?
Kış günü mü olur lan? Bu daha yeni bir yerde.
Hadi canım.
Sana eşini denk geldi lan al bir daha ye.
Abi eskiymiş bu ya.
Değil değil ye bir daha ye.
Pisli. Kaça veriyorsun abla bunu?
Aman yedikçe yiyesin gelir. Kutusu 100 lira.
100 lira mı?
Bitsin ya şu an. Herkes bir tanesi bu iş biter.
Aba 100 liraya şey mi olur Allah'a sen de.
Kaç olacak?
Fakir bölgesi burası ya. Sen de beni sen... Ha?
Ama sen zengin görünüyor.
Ağzımda iki implant vardı, onları kırdı.
Yok canım tabii. Taşı yok dişi yok manyak mısın?
<laughs> Yok dişim yok ama ya. Gerçi güzel şeymiş vallahi.
Ama dişini kamaştırır işte yaraları iyi eder. Bu ağız yarasına birebirdir. Ben sana baktım istedim.
Biliyorum. 3 paket böğürtlen 200 lira. Allah Allah. Друзья, 3 пакет купил, 200 лира платил. Представляете? Уже вечером базар. Народ уезжает из деревни. Посмотрим еще, что интересно. Bakalım başka ne var arkadaşlar. Enteresan olarak her taraf tak tak arkadaşlar, görüyorsunuz. Toros'la tak tak burada çok popüler. Süper. Karpuz, kavun. Арбуз kilogram 5 lira. Штук 20 lira. Arkadaşlar karpuzun bu böğürtlen işte arkadaşlar. Это böğürtlen друзья. По-русски, короче, малина была это называется, наверное. Дальше. Базар уже все, народ уезжает.
Satılık. Ozanlar, Emlak Otomotiv. Enişte tahtağa kaç para istiyorsun? Tahtağa kaç para istiyorsun? He?
O rüzgar kesin.
Bu sattık değil mi? Bir taktak kaç para enişte?
200'den aşağı değil.
200 bin lira. Taktak.
Motor zaten 80-100 bin.
Motor 13'lük mü Lombardin?
Bu 17.
17'lik mi? Kaç beygir enişte bunlar?
17 beygir.
17 beygir mi? Ha 17 dedikler onun için. Anladım.
Sen neresi?
Afyon Emirdağ.
Belçikalı mısın sen?
Diyor değilim abi. Antalyalıyım ben. Garibanım.
Sen.
He.
Ulan en kötü şeydir be.
Ne?
Antalya.